Hoş geldiniz.
Hoş geldin abla. Nasılsınız? Güzel. Ne yapıyorsun babuş? Kaç yaşında? on altı ay. Maşallah. Güzel. Güzel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ezel? Sık sık şey mi? Bugün e, Malatya'mızda e, tedavi için çalışma yürütülen e, bir Ezel bebeğimiz var. E, Ezel bebeğimizi ve ailesini, anne babasını bugün belediyemizde misafir ettik. E, İnşallah e, bu toplantımızın amacı hem burada personel mesai arkadaşlarımıza, personellerimize bir katkı sunma, hem de Malatya'mız için bir farkındalık oluşturma amacını e, taşıyarak bu organizasyonu gerçekleştirmiş olduk. İnşallah inanıyoruz ki e, Malatyalı hemşehrilerimiz Ezel bebeğin rahatsızlığı için gerekli hassasiyeti göstereceklerdir. Aile e, uzun zamandır e, bu hastalıkla mücadele ediyor. E, bu anlamda valimizin de onayıyla bir yardım kampanyası e, var zaten. Bugün de e, bu kampanyaya Battalgazi Belediyesi e, dahil oldu. Hem kampanyaya katkı sunmak, az önce ifade ettiğim gibi, hem de e, Malatyalı hemşerilerimiz arasında bir farkındalık oluşturmak babında bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ben e, bu kampanyanın, bu farkındalığın e, Ezel bebeğin e, tedavisine katkı sunacağına inanıyorum. Tüm hemşerilerimizin e, aileye yardımcı olmasını istiyorum hasreten. Bizimki de inşallah e, çorbada tuzumuz olsun kabilinden. Ben e, bütün mesai arkadaşlarıma ve siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa sürede e, Ezel sağlığına kavuşacak. Bugün de gördüğünüz gibi çok mutlu. Ezel hoş geldin. Evet. İnşallah Rabbim e, aileye daha büyük sıkıntı yaşatmasın. En kısa zamanda şifasını göndersin inşallah. Bizler de Malatyalı hemşerileri olarak e, vesile olacağız, katkı sunacağız. Katkı sunan her kardeşime, hemşerime şimdiden teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Battalgazi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonda bizleri bu kadar e, Büyük bir organizasyonla bir araya getirdiği için ve Ezel'in sesinin duyulmasına vesile olduğu için. Biz on beş aydır bir mücadele içindeydik ve sesimizin duyulmadığını düşünüyorduk. Ama bugün tam tersi, e, bu kadar kamera, bu kadar değerli basın mens-, mensubu arkadaşlarımız buradayken ben inanıyorum ki belediye başkanımızın da öncülüğüyle bizim sesimiz artık duyuldu. Ne olursunuz artık görmedik, duymadık, haberimiz yoktu demeyin, size yalvarıyorum. Özellikle iş, e, insanı, vicdanlı, e, merhametli insanlara sesleniyorum. Ne olursunuz artık Ezel'in kampanyasını bitirmemiz için ellerimizden tutun. Ezel'in hiç zamanı kalmadı. Ezel geceleri artık nefes alamıyor. Ezel'in burada gülüşüne bakmayın ne olursunuz. Bu hastalığın bir dakikası bir dakikasını tutmuyor, yemin ediyorum. Ben geceleri sabahlara kadar uyuyamıyorum korkudan. Oğlum nefes alamıyor, gerçekten alamıyor geceleri. O yüzden ben biliyorum ki Malatya'mın ve Türkiye'min güzel yürekli insanları bizim elimizden tutacak bugünden sonra ve bize destek olacaklar. Evladının ölmesine izin vermeyecekler. Ellerimizden kayıp gitmesine izin vermeyecekler ve ben biliyorum ki Ezel bu vatanın evladı. Ezel bu toprakların evladı ve Ezel'in de bu topraklara basmak, bu topraklarda büyüyüp okula gitmek onun da hakkı. Lütfen bu hakkı Ezel'e verin. Bizim gücümüz yetmiyor. Çaresiziz. Sizlerden destek istiyoruz.
Öncelikle Battalgazi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Bu konuda e, ellerimizden tuttu. Siz basın mensuplarına da ayrıca teşekkürler ederiz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. Ezel'in sesi gerçekten eşimin dediği gibi ilk defa bu kadar e, yüksek sesle duyulacak, duyuldu da. Bundan e, vesile olan başkanımıza tekrar çok çok teşekkür ederim. Ezel'i şu anda görüyorsunuz. E, Ezel'i yürümesi, oturması lazım ama maalesef ki Ezel'de hiçbir şekilde ne yürüme ne oturma var. on altı aylık bir bebek. Ayaklarında da ciddi derecede kas kaybı, ayakları dönmüş durumda. Ben de burada bir baba olarak sizlere sesleniyorum. Lütfen evladımın elini tutun. Biz daha öncesinden bir evlat acısı yaşadık. Bir daha bu acıyı yaşamak istemiyoruz. Lütfen Ezel'i görün, duyun. Ezel Malatya'da şu anda olan tek S M A hastası bebeğimiz. Biliyorum ki Malatya el ele verirse bir an önce Ezel'i ilacına kavuştururuz diye ümit ediyorum.
Evet arkadaşlar, inşallah Ezel bebeğimiz için bizler de bir katkı sunalım. Bu torbada bizim tozumuz olsun. Hayırdır inşallah. Bütün arkadaşları bu hayra ortak olmaya davet ediyorum, teşvik ediyorum. Malatyalı bütün iş adamlarımızı bu kampanyaya destek olmaya davet ediyorum. İnşallah ayrıca bir e, sizin adınıza organizede ziyaretler yapacağım. İş adamlarımızla tek tek birebir de görüşeceğim. Allah'ın izniyle en kısa sürede özel bebeğimiz sağlığına kavuşur inşallah.
Sağ olun.
Allah kolaylık versin. Hayırlı şifa göndersin inşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.